Kimsin ulan sen? Kimsin de bize bizim mekanımızda posta koyuyorsun? Kimsin lan sen? Kim?
Ne yapıyorsunuz lan burada? Ne yapıyorsunuz lan?
Geberteyim mi lan seni ha? Geberteyim mi?
Baran!
İtlik yaptı, biz de kaşıdık.
Baran!
Dayı sen karışma, ben bu iti geberteceğim.
Baran! Evlat yapma.
Dayı karışma dedim. Diz çök lan!
Baran! Hadi oğlum indir o silahı. O iti vuracaksın ne olacak ha? Sonrası ne? Sonrası ne oğlum? O mezara sen cezaevine. Baran, hayallerin umutların yok mu oğlum senin?
Benim hayalim mi kaldı dayı?
Baran, evlat. Tamam çek o zaman. Hadi çek. Hadi durma. Yeğenim kardeşinizi gebertecek birazdan. Polis geldiğinde benim vurduğumu söyleyeceksiniz. Eğer polise Baran'ın vurduğunu söylerseniz öldürürüm lan sizi. Hadi çek.
Dayı yapma.
Hadi. Benim de hayallerim yok. Ben alışığım oğlum oralara. Hadi gönder beni cezaevine. Hadi ne bekliyorsun? Verin lan parayı. Yeğenim istediği parayı verin. Bu hesap da burada kapandı. Hadi yürü. Söylemeyecek misin Baran?
Neyi dayı?
Silahı nereden bulduğunu?
Amcam hediye etti.
İyi alt etmiş. Bir silahın eksikti zaten. Ah ulan Kendal, ben bunu senin yanına bırakır mıyım? Benim eve gidelim de sakinleş biraz. Annem böyle görürse delirir seni.